Erzincan'dan Kemah'a giden ana yolun üzerinde Kemah'a varmadan yaklaşık 10-12 kilometre önce bir köprü ve yanında temsili bir şehitlik ve bir anıt var. Bu köprü Acemoğlu Köprüsü. Köprünün yaklaşık 150-200 yıllık olduğu düşünülüyor ve halen kullanılmaya devam ediyor. Üzerinden asfalt yol devam ediyor. Köprünün hemen yanı başında da temsili bir şehitlik yapılmış. Küçük de bir anıt var üzerinde. Burası hüzünlü bir olay için yapılmış. Çünkü 22 Nisan 1996'da bir askeri araç içindeki 14 askerle beraber bu köprüden aşağıya Karasu'ya, yani Batı Fırat'a uçmuş ve askerlerin tamamı şehit olmuş. Bunların bir kısmının cenazesine hiç ulaşılamadı. Bazıları ise haftalar, aylar sonra çok ileride bulunabildiler. Çünkü Karasu debisi çok yüksek, girdaplı, yer altına geçişleri olan, yer altına kaybolabilen çok büyük bir nehir. Fırat'ın batı kolunu oluşturuyor. Batı Fırat adıyla da biliniyor. Karasu'nun hemen üzerindeki bu Acemoğlu Köprüsü'nün sol tarafında bir demiryolu köprüsü var. Doğayla uyumlu bir şekilde burada gayet güzel görüntüler görebiliyorsunuz. Bu kanyonda özel bir ismi yok ancak bölgede birçok kanyon var bu şekilde. Bölge halkının inanışına göre Hazreti Ali'nin kılıcıyla, Zülfikar'la bu kanyonları açtığı, suya yol verdiği söylenir. Tabi bu bir efsanedir çünkü Hazreti Ali tarihi kayıtlara göre bu bölgeye hiç gelmemiştir. Siz de eğer Kemah'a gelirseniz, Kemah'ın tarihi ve doğal güzelliklerini gezmeye karar verirseniz yol üzerinde bulunan bu şehitliğe uğrayabilir. Buradaki askerler için temsil olarak yapılan şehitlikte dua edebilir. Doğal ve tarihi güzelliklerini görebilirsiniz.